Hayat dediğim bir tahta köprü. Rüzgarda sallanır, hoplarsan sallanır. Hayat dediğim bir tahta köprü. Üstünden yeller geçer, altından yıllar geçer. Hayat dediğin bir tahta köprü. Rüzgarda gıcırdar, yürürsün gıcırdar. Hayat dediğin bir tahta köprü. Üstünden bulutlar geçer, altından kendi geçer.
Eline sağlık abicim. Çok güzeldi.
Teşekkürler.
Hocam tebrikler.
Emeğinize sağlık hocam.
Şiir de muhteşem olmuş.
On numaraydı.
Sağlık hocam.
Çok güzeldi. Tebrikler hocam.
Emeğinize sağlık Hamza abi. Çok güzeldi.
Şiir ayrıca güzeldi. Evet.
Eline sağlık abicim.
Evet.
Çok güzel. Emeğine sağlık abi.
Teşekkürler. Hamza hocam.
Değişiklik yaptım, şiir ekledim. Ne yapayım? <laughs> Hep aynı olmasın.
Alkışlıyorum, alkışlıyorum.
Teşekkürler.
Harikasın.
Harikaydı.
Emeğine sağlık Hamza Bey. Güzel olmuştu.
Teşekkürler. Evet.
Hamza abi sadece e, nasıl yayın yaptım bilmiyorum da çok kalite düştü. E, Bunu farklı, farklı bir şekilde yayınlamalıydın ya.
Evet.
Nasıl yapmam gerekirdi bilmiyorum ki. Görüntüler mi kötüydü?
Abi e, yayına geçmeden, ekran paylaşımına geçmeden önce ses ve görüntüyü e, şey stabilize ettiği düğmeler var altta. Onları tıklaman lazım bence.
Ettim, ettim. Ettim onları.
Bilmiyorum, görüntüler yani çok bozuldu abi. Yani e, işte iki
Renkler de çok kötüydü.
paylaşılmış gibiydi.
Şimdi ben burada fark edemedim ama
Ya akışta problem yok ama görüntülerin kaliteleri çok düşüktü abi.
Siz fark etmediniz mi arkadaşlar?
Allah Allah.
Bende de aynı şekil.
Herkes de aynı oldu. Hamza abinin yayınından
Evet.
Çok- Çok evet.
kaynaklı bir şey.
Tam fotoğrafları net şey yapamadık.
Artı e, ekranın ortasındaydı.
göremedik.
Ekranı fullemedin abi. Yani bir enteresanlık vardı.
Hmm.
Ya o çalışmanın güzelliğini biz yani biliyoruz ama hissedemedik yani.
Anladım. <laughs>
Upload hızın düşük Hamza abi.
Hissettik ama tam göremedik demek istedi galiba.
Yeni yapalım.
Ama Mehmet ben sana söyledim. Daha önceden bununla ilgili Zoom eğitimi vermen lazım. Böyle olmaz.
Abi kelin ilacı olsa başına sürecek yani.
Mehmet sen nasıl oldun? İyi misin?
Bak şu anda oturuyorum yani. İki haftadır yatay pozisyondaydım.
Maşallah.
<laughs> Şimdi oturuyorum. Bir dahaki hafta ayakta, ayakta izleyeceğim inşallah.
Geçmiş olsun.
Selda baksana laf atmaya başladığında sağa sola göre yani toparladı o.
Geçmiş olsun.
Nasıl anlamadım Filiz, bir daha söyle.
Laf atmaya başladı diyorum sağa sola toparlandı da.
Filiz nereden konuşuyorsun sen?
Canım oğlum be, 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 be,
Ya var ya Hamza abi. Yani yemin ediyorum grubun e, plaketini bana vermen lazım.
Efendim?
Şimdi nereden konuştuğumu göstersem şok olacaksınız.
Hadi şok olalım bir dakika.
Üstündeyim şu an. Arabadan konuşuyorum.
Ay canım.
Göstereyim mi şok olmanızı? Neyse göstermeyeceğim.
Yok yok.
Göstermeyeceğim. Kıskanırsınız şimdi köprümüzü.
Şöyle arkadaşlar, ameliyat çok başarılı geçti. Belimde bir sorun yok. Ama benim şekerim çok yüksekti. Yani ameliyat, ameliyata girerken de üç yüzün üzerindeydi şekerim. Sağ ayağımda nöropati oluştu. Şimdi onun tedavisiyle uğraşıyorum. Yani ayağımda yanma
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
var. Sağ olun. Ama o da herhalde bir on güne kadar iyi olur diye söylüyor. İnşallah öyle olur yani. Ama şey yani e, pazartesi günü ilk yemek çekimimi yapacağım inşallah.
İnşallah.
Bence çok acele ediyorsun Mehmet.
İnşallah.
Sahalara dönüyor. Yok ya, oturmak ve yatmak daha sıkıntı. Hareket etmem daha iyi yani.
Öyle öyle mi dediler?
Hareket etmesi lazım, evet.
Ameliyat oldun ama yani.
Yok,
Yok yok Selda
Ama şöyle,
fizyoterapiste
başlasın çalışmaya başlasın. Başlamakla daha kötü.
şöyle oturduğum
fizyoterapiste gitmesi lazım dediler ama.
yani oturduğum anda kan dolaşımında sıkıntı oluyor. Yani yürüyebildiğin kadar yürü dedi doktor. Hiç oturma dedi yani.
E tamam da yani yemek çekimi öyle kolay bir çekim değil ki Mehmet.
E tamam da ben seti kuracağım, asistanlar çekecek.
Değil.
Ben çekmeyeceğim yani. Ben çek diyeceğim sadece.
Hayır. Abi ben senin asistanın olabilir miyim?
Ya benim benim çok işim var.
Evet, ben de ben de.
<laughs> Yardım etmek isteyen varsa.
Evet.
Vallahi ben İstanbul'da olsam gelirim kesinlikle. Bir şeyler öğrenmiş oluruz.
Aşk olsun patron çek, çekeriz ya. Sıkıntı yok.
İnşallah.
Hamza abi, siz fotoğrafların gayet güzeldi.
Evet.
Çok beğendim ben onları. Özellikle bu bu tek başına giden bir bir köprü, demir bir köprü vardı.
Ben... Evet. Aynen. Solda bir adam vardı, yürüyordu. E, demir yoluydu abi. Ben de onu çok beğendim.
Evet, değişik bir, hoş.
Arkası dönük. Evet.
Evet. Ya şeye üzüldüm kalitenin kötü olmasına.
Çok kötüydü abi.
Ne yapmalıyım bilmiyorum.
Abi senin internetinde problem var bence. Çünkü görüntün de konuşurken gidiyor geliyor.
Bence de.
Öyle mi oluyor?
Evet, sesin gidiyor geliyor.
Evet hocam, donuyorsunuz.
Allah Allah.
Şu anda bütün konuşmalar gitti arkadaşlar.
Kabloyla da bağlanıyorum.
İnternette genelde bir sıkıntı var. Instagram bile e, akış yenilemiyor.
Ya, muhtemelen. Aynen öyle.
Evet. Herkes ayrı bölgelerde olduğu için herkese de aynı
Mesaj göndermiyor.
Ya
sıkıntı varsa evet bu doğru. Genel bir sıkıntı var o zaman.
İstanbul bölgesi için söylüyorum. Çok git gel yapıyor. Şu anda da fazla miktarda git gel yapıyor. Sesle görüntüle.
Evet. Rüstem'le biz yakınız Bahçeli Evler Bakırköy. Bizim bu tarafta sorun herhalde Rüstem.
Evet, aynen. Ses çok git gel yapıyor. Görüntü de git gel yapıyor.
Aynen.
Kartal'da durum sabit.
Mehmet sende internet nasıl?
Nerede?
Benim orada iyi abi şu anda. Full çekiyor.
Ben sana ikinci sunumu göndereyim olmazsa.
Olur abi, ben buradan e, paylaşayım. O da olur.
Evet evet süper olur.
Evet. Hatta gerekirse bunu da göndereyim ikisini.
E, gönder abi hemen WeTransfer'den gönder abi.
Olur mu?
Abi WeTransfer'den gönder hemen buradan ben aktarayım.
Tamam.
Çünkü e, ya dediğim gibi Hamza abi ya o güzelliği yaşayamıyoruz. Hani çok güzel fotoğraflar ama o hissi yaşayamadık yani.
Aynen, nüans kaçıyor.
Evet.
Tamam, doğrudur. Tamam, ben çıkayım.
Gö-
Siz muhabbet edin. Ben buradan göndereyim şeyi.
Tamam, WeTransfer'den gönder abi. Ben sana mail adresimi yazıyorum şimdi WhatsApp'tan.
Yaz bana sen. Hı hı.
Tamam abi.
İnternet yok.
Evet. Evet. Aynen.
Güzel fotoğraflar çıktı mı Erdal?
Biz bir hafta önce de biz bir hafta önce oradaydık zaten. Biz bir hafta önce de oradaydık biliyorsunuz, söyledim de. Aynen. Ama mekan güzel, sıkıntılı ama güzel bir mekan. Ya biz de o yüzden işte yani çok fazla gitmemeye çalışıyoruz ama işte hani genel itibarla sıkıntılı bir yer olduğundan dolayı yapacak bir şey yok. Gördün. Aynen. Yani oraya iki üç kişi gittiğin zaman tamam oluyor da hani taklaya gelme yüzden çok yüksek. Maalesef. Yaşadık.
Kaç kişi vardı Rüstem?
Kaç kişi? Vallahi herhalde bir yirmi beş kişi falan vardık. Grup karesini atarım ben sana, görürsün.
Timur'la şey de mi vardı?
Aha, Aylin de vardı. Aynen.
Timur'la Aylin'i de gördüm gibi oldu.
Evet, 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 evet. Aynen öyle.
Hangi grupla gittiniz abi?
Pazar günü fotoğrafçı Turgut.
Hmm.
Erdal, Hamza Hoca'yı al gel bir gün. Hamza, Ali, Emine.
Ses gene
Gelin ben gezdireyim sizi tarla başında. Aa, efsane.
sana senin elinde kaldıysak var ya ayvayı yedik.
Ben oradan çıkamıyorum ki ben girdiğim zaman.
<laughs>
Her köşe başında oyun.
Aynen doğru söylüyorsun.
Serkan da oynar.
Ya zaten Hülya Hanım göbek atmaya gidiyor. Fırsat bulursa fo- fırsat bulursa fotoğraf çekiyor yani.
Aynen aralarda yapıyor o işi.
Ya
<laughs> Hadi canım.
Serkan'la Serkan'la biz o Hacı Hüsrev'in şey var, e, merdivenleri var. Bayağı bir çok merdiven. Orada bir denk geldik böyle romanlara. Açtırdık, Serkan'la döktürdük, bayağı döktürdük. Aynı yerde mi gene? <laughs> Kaç, kaçırdım. Vallahi var ya sınava gitmeyecektim, yeminle gitmeyecektim de. İşte şans ya. Tüh kaçırdım.
Keyifliydi, keyifli. Gelmeni isterdim, güzeldi. Aynen.
Ne çekti? Ben anlamadım Erdal Bey ya. Ne çek ne çekimi vardı bugün?
Bugün değil ya.
Pazar günü.
He, he anladım. Kendiniz organize ettiniz.
Güzel oluyor.
Anladım. Ben de dedim bir hani şenlik menlik bir şey mi vardı oraya mı gittiniz?
Diyor ya.
<laughs>
Aha işte bak karşıda.
Ali bize Ali bize her gün şenlik burada İstanbul'da.
E, belli belli.
Karnaval, şenlik.
<laughs> Ben siz pek tadı olmaz ama.
Arkadaş diyor ki bana diyor her gün bayram diyor.
Yani.
Ya biz olmadan pek tadı olmaz ama neyse artık. <laughs>
Valla geçen Büyükada'daydık. Rüstem nasıldı?
Güzeldi ki.
Yani değil mi?
Aynen.
Neyse bizi de gezdireceksin zaten yani.
Bu arada İstanbul'da olan arkadaşlar için e, yirmi gün belki bir ay Dragos sahilden güneş denize batıyor.
Ali bekliyorum.
Bakırköy'de denize batıyor. Çok güzel e, silüet fotoğrafları çekebilirsiniz.
Bakıyor.
Bir ayınız var. Bir ay sonra karaya gelecek yine.
Mehmet Bey,
Dün yürüyüş yapıyordum. İnanılmaz bir gün batımı oldu ama
Mehmet Bey, Mehmet Bey alamadım. Bakırköy F- Florya'da mı?
hayır hayır. Dragos, e, Kartal Dragos'ta olman lazım. Güneş Bakırköy'den batıyor.
Hmm.
He, baktığın zaman
Yani tam Bakırköy'de değil, Marmara Denizi'nden batıyor. E, adalar e, vapur e, hattının tam ortasında kalıyor. Her beş altı dakikaya bir vapur ve gemi geçiyor oradan. Yani çok güzel silüet fotoğrafları oluşuyor.
Hmm.
Dragos.
Evet, Dragos'tan.
Bu hafta sonu yapalım ya.
E, bir e, dört yüz miliminiz varsa veya yetmiş iki yüz hadi zorlar da yüz dört yüzünüz varsa çok nefis fotoğraflar çıkar. E, bir yirmi gün falan var. yirmi gün sonra abi karaya kayıyor. E, Sultanahmet'e doğru kayıyor yani. Abi sorma ya. Onları hiç girme.
Abi yetmiş iki yüz e, üçüncü nesil Canon'un ki şu anda orijinal lensi kırk altı bin lira, bakabilirsiniz internette.
Rüstem abi olaylar olmadan önce on iki bin liraya al diye yalvardılar bana.
Kaç para?
on iki bin liraya al diye yalvardı. Benim elimdeki lensi de dokuz bin liraya sayıyordu.
Ah be abi.
Almadım şu anda.
Ah be abi. Ah be abi. Ah.
Patladık yani.
Sendeki ne? Birinci nesil, ikinci nesil ne var?
Bende ikinci nesli var.
He.
yetmiş iki yüz iki var.
Orada abi. Bedavaydı abi. Bedavaydı.
Şeyi de R B bak R B Canon R beşe otuz sekiz bin liraya eleman kutusu açılmadık verdi, almadım yani.
kırk altı bin lira gibi bir
altı ayda taksit yapmıştı yani.
aynasızın lensi.
Evet. Şu anda yüz yirmi bin lira.
Hayırlı işler abi, ne diyeyim.
Aynen öyle oldu. Çay içiyoruz artık.
Afiyet şeker olsun abi. Sen çay dedin, bir de bir çay da ben doldurayım var ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok abi.
Bu Hülya Hanım'dan bize hayırı yok. Bize çay koymuyor bu.
Ee, evet.
Rüstem.
Abi geldi mi Hamza Bey?
Vallahi gönderiyor bu ya ama sıfırı geçmedi daha.
<laughs>
Evet.
Aa, o zaman, o zaman abi onu göndermen de bir gün sürecek senin.
Yani devam devam ediyor şimdi. O da yavaşlamış.
Nereden?
Nasıl?
Yani internet sıkıntıysa onu gönderemezsin, evet.
Ha, neyse şimdi başladı da.
Bak şimdi Hamza abi şöyle yap.
Hı.
Ee, bu yayın yapacağın dosya var ya abi.
Hı.
Yayın yapacağın dosyayı ana ekranında aç abi. Tamam, dosyayı aç abi.
Evet. Hı.
Açtıktan sonra oynatma, beklet. Daha sonra ekran paylaş diyor ya.
Evet.
Ekran paylaşa geldiğinde e, ekranda neleri paylaştığın çıkıyor. Kendi o e, video oynatma klip parçasının üzerine gel abi. Üzerine geldiğinde sesi ve görüntüyü e, şey yaptı. Senkronize etti. Ondan sonra sadece onu oynattı abi. E, böylelikle biz küçük görmeyeceğiz. Tam ekran göreceğiz görüntüyü.
Hı.
Daha ekrana paylaşmadan kendi bilgisayarında e, video oynatıcıyı başlat ama videoyu başlatma. Tam ekran o, orada açık kalsın. Sonra Zoom'a gel. Zoom'dan ekran paylaştan ekran paylaştan onu paylaş abi.
Öyle yaptım ben zaten.
Ya ama öyle gözükmedi az önce ya. Bir, bir daha dene abi istersen.
Tamam, şimdi kapanıyor zaten. Onu aç kapatayım. Tekrar açayım.
Tamam abi.
Tamam mı?